Hazreti Ali'den şöyle nakledilmiştir. Altın ve gümüşü biriktirip de onları Allah yolunda harcamayanlar var ya, işte onları pek acıklı bir azapla müjdele. Ayet-i kerimesi indiğinde Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 3 defa altın helak olsun, gümüş helak olsun buyurdu. Bu sahabe-i kirama ağır geldi ve onlar hangi malı edinelim diye konuştular. Hazreti Ömer, ben bunu sizin için öğreneceğim deyip, ey Allah'ın elçisi, muhakkak senin ashabına bu ağır geldi de hangi malı edinelim diye soruyorlar, dedi. Bunun üzerine Allah'ın Resulü şöyle buyurdu. Zikreden bir dil, şükreden bir kalp ve dini üzere sizden birine yardım eden bir eş. İşte hakiki mal budur. Zikreden bir dil, şükreden bir kalp ve Allah yolunda yardım eden bir eş.